Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Bir boğaz turunun sonuna doğru yaklaşırken size Dolmabahçe Sarayı hakkında biraz bilgi vermek arzu ediyorum. Değerli dostlar, Dolmabahçe Sarayı son 6 sultanın oturduğu bir saray, yeni bir saray konumunda Osmanlı'nın son döneminde inşa edilmiş bir saray. Osmanlı'nın daha önceki padişahların oturduğu saray Topkapı Sarayı'ydı. Topkapı Sarayı nerededir dersek, Sarayburnu'nda, bakın karşıdaki büyük geminin arkasında Sultanahmet Camii, Ayasofya ve onun yanında yeşillikler gözüküyor. Orası Topkapı Sarayı. Fatih Sultan Mehmet zamanından itibaren Sultan Abdülmecid'e kadar padişahlar 382 yıl boyunca Topkapı Sarayı'nda oturdular. Oldukça mütevazi bir saray konumundadır. Halbuki Dolmabahçe Sarayı ise 1856 yılında Paris Antlaşması'ndan sonra açılışı gerçekleşmiş olan, Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılmış olan Avrupa tarzı bir saraydır. Avrupa tarzı, işte ampir üslubu.